Ethemciğim, türkü söylemeyi seviyor musun?
Severiz.
Bana bir türkü söyler misin?
Söyleyeyim.
Hadi güzelim benim.
Anadolu'nun ırmağına akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm hey. Anadolu'nun ırmağına akışına ölürüm.
Ölürüm. Kasaplığı bugün ikimiz yapacağız.
Evet, İslam'daki, İslam'daki kasaplar neymiş görsünler bakalım.
Tamam. Görsünler bakalım.
Ethem'in ete bakışı başka. Bak yüreğin keyfi yerine geldi.
Evet. Evet, merhabalar. Tabii ki Tokat'tayız. Özlediğim yerdeyim. Her zaman geldiğimde ve sonra gittiğimde aklıma değil yüreğime yazdığım şehirdeyim. Çünkü hiçbir zaman unutamadığımız Sayın Valimizi, Allah gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Oğlunun belediye başkanı olarak neler yaptığını, canlı o ruhu, rahmetli Vali Bey'imizin ruhunu oğlunda görmek, oğlunda yaşamak, o hissiyatı yaşamak için, o ruhu yaşamak için Tokat'ın top çam eteklerinde muhteşem bir doğa içinde Tokat Karayaka Kuzusu. Ethem kardeşim var yanımda. Ethem kardeşim Tokat'ın gülü, çiçeği.
Merhaba.
Güzeller güzeli bir kardeşimiz. Saç kavurma yapacağız. Şimdi saç kavurmayı doğramaya başlıyoruz. Arada bir müzik de dinleteyim sana. Mehmet Kemal Yazıcıoğlu.
Yazıcıoğlu. Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Benim şahsi görüşüm tabii, katılır mısınız bilmem ama hak ettiği yerde olmadığını düşünüyorum.
Şöyle müthiş bir potansiyeli var. Doğrudur. Aslında bu potansiyelini göz önünde bulundurduğumuz zaman evet, hak ettiği yerde değil. Bunu ben de katılıyorum size. Ee, müthiş bir ürün çeşitliliği var. Müthiş bir zenginlik var. Çünkü tarihten gelen bir bilgi birikim ve zenginlik aslında öyle şekillenmiş.
Evet.
Gelip Tokat'taki bu ürün yelpazesini ve çeşitliliğini, aynı zamanda doğasını, aynı zamanda tarihini de biz böyle biraz gönül elçiliği yapmış oluyorsunuz.
Evet.
Duyurmuş oluyoruz. İşte o yüzden de ısrarla ve ısrarla herkese diyoruz ki Tokat'ı anlamak için, Tokat'ın gastronomisini tatmak için, Tokat'ın doğalarını görmek için Tokat'a gelmeniz lazım.